Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber dizilerde 4 işlem nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Örnek sorular çözeceğiz. Şimdi notumuza baktığımızda dizilerde görüyorsunuz toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinin hepsi yapılabilir. Sıkıntı yok. Örneğimize bakalım. Örneğimizde iki tane parçalı fonksiyon verilmiş. Gördüğünüz gibi. Ve bizden bir de Cn dizisi tanımlanmış. AN ile BN dizilerinin toplamı şeklinde. C3 ile C4'ün toplamını soruyor. Şimdi parçalı fonksiyon şeklindeki dizilerde tanım kümelerinin kesişimlerinde 4 işlem yapılabilir. Yani nasıl? Şimdi ben Cn'i bana nasıl tanımlamıştı? AN artı BN olarak tanımlamış. Diyorum ki n çift bir sayı ise, şimdi AN için ne diyordu? Bakın n çiftse AN genel terimi 2 eksi n'dir. Baktığınızda değil mi? BN için ne? N artı 1. Araya toplama işareti koydum. Çünkü burada da toplama işareti var. Dikkat edin. N tek sayı ise, tek ise AN için hangi durum var? N artı 4 olmalı. BN için ne olmalı? N kare eksi n olmalı. Düzenleyelim burayı. Şimdi artı n eksi n 3 oldu. Bu hangi durumda? N çift ise yazmak zorundayız. Bir de hangi durum var gençler? Şurayı düzenleyelim. Artı n eksi n sıfırladı. N kare artı 4 n tek ise. Şimdi bana C3 ile C4'ün toplamını soruyor. Şurada yapıyorum. 3 biliyorsunuz tek sayı. Tek olduğu için bunu kullanmak zorundayım bakın. 3'ün karesi artı 4. Yani 3'ün karesi 9, 4 daha 13. C4'e bakalım. 4 biliyorsunuz çift sayı. O zaman cevap mecburen 3 çıkacak. C3 ile C4'ün toplamını soruyor. 13 artı 3'ten ne buluruz? 16 olarak bulunur. Devam edelim. Evet. AN ve BN dizilerinin genel terimleri verilmiş. Buna göre 2 çarpı AN eksi 3 çarpı BN ifadesinin eşitini soruyor. Çok kolay. Hiç stres olmanıza gerek yok. 2'yi yazdım. AN dizisini yazıyorum bakın. Eksi 3 yazdım. BN dizisini yazıyorum. Dağıtacağım 2'yi. 2 kere 4n 8n. 2 kere eksi 1 eksi 2. Eksi 3'ü dağıtacağım. Eksi 3 kere 5 eksi 15. Eksi 3 kere eksi n artı 3n. Burası kaç n yapar? 11n. İkisini topladım. Eksi 17 olarak cevabımı buluyorum.
Devam edelim. AN ve BN dizileri yine verilmiş. CN dizisi de AN artı BN olarak tanımlanmış ve bize C4'ü soruyor. Ne yapacağız tabii ki gençler? AN'li BN'i bir toplayıp düzenleyelim önce. AN'i yazıyorum. Sonra BN'i yazıyorum gördüğünüz gibi. N küpten başka yok. N kareli başka ifade yok. N'li ve normal sayı olarak başka ifade olmadığı için bu şekilde bırakacağım. Şimdi C4'ü bulalım. Kolay çünkü n yerine 4 yazacağız sadece. Evet, n yerine 4 yazıyoruz. Burada işlemlerimize dikkat etmemiz lazım. Burası 12. Artı 1'i aynen yazdım. 4'ün küpü 64. Burası 4'ün karesi 16. 16 kere 3 de 48. Toplayınca gençler ne çıkacak buradan? C4 pardon. Burası 12, 112, 13, 125 olarak cevabımız bulunacak. Devam edelim. Sadece işlemdi gördüğünüz gibi. Evet. AN ve BN dizilerinin genel terimleri verilmiş. CN de BN bölü AN olarak tanımlanmış. CN dizisinin kaçıncı teriminin cevabı 1 bölü 5 çıkar diyor bize. Şimdi yazıyorum. CN diyorum. BN görüyorsunuz n kare eksi n artı 1. AN de n küp artı 1. Şimdi gençler pay kısmını aynen yazıyorum. Şimdi paydaya baktığınızda n küp 1 yerine 1'in küpü yazabilir miyim? Çünkü 1'in küpü de 1 demek. Peki burada ne yapacağım? Burada şunu yapacağız gençler. 2 küp toplamını açacağız. Formül neydi? Birinci artı ikinci çarpı birinci terimin karesi, birinci terimle ikinci terimin çarpımı, yani n ile 1'in çarpımı n ama eksi var unutmayın. Sonra da ikinci terim yani 1'in karesi. 1'in karesi de 1 olduğu için böyle bırakabilirsiniz. Payla payda biliyorsunuz birbirinin aynısı görüyorsunuz. Burası ne yaptı cevap olarak? 1 bölü n artı 1. Bizim CN dizimizin genel terimi 1 bölü n artı 1. Bana diyor ki kaçıncı terimi 1 bölü 5 yapar? 1 bölü 5'e eşitliyorum. Pay kısımları zaten aynı. O zaman diyoruz ki paydalar da birbirine eşit olmalı. N buradan 4 çıkar. Demek ki dördüncü terimin cevabı 1 bölü 5'miş. Devam edelim. Evet. AN ve BN dizilerinin genel terimleri verilmiş. AN bölü AN artı 4 olarak tanımlanmış BN dizisi. Buna dikkat edelim. Bize B4'ü soruyor. B4 demek N yerine 4 yazdığımız için A4 bölü A8 demek. Hemen ayrı ayrı A4'ü hesaplayacağım. N yerine 4 yazıyoruz.
4'ü 2'nin karesi olarak yazabilirim. Şu başta yani üst olarak 2 başa geçer biliyorsunuz. Burası gençler neydi? Logaritma 2 tabanında 2 1 demek. 2 kere 1'den cevap ne çıkar? 2 olarak bulunur. Devam edelim. Logaritma 2 tabanında 8 yazıyorum. Çünkü bakın burada 8'i de 2'nin kübü diye yazabilir miyim? Yazabilirim. 3 biliyorsunuz başa çarpma olarak geçer. Burası nedir? Burası yine 1'dir. 3 kere 1'den cevap ne çıktı? 3 çıktı. Bizden asıl istenen B4'ün cevabı 2 bölü 3 olarak bulundu. Devam edelim. Genel terimi AN olan AN dizisi için A5 bölü A2 oranı kaçtır? AN dizisi görüyorsunuz parçalı fonksiyon olarak verilmiş. A5'i bulmak için hangisini kullanacağımı önce belirlemem lazım. N yerine 5 yazdığımızda 5, 5'ten büyük ve eşit, yani 5, 5 eşit değil mi? Yani büyük eşiti kullanmam lazım. Burada kullanamazsınız. Eşitlik olduğu için en büyük eşit 5 kısmını kullanacaksınız mecburen. A5'i yazalım o zaman. Yani buraya 5 yazarsak 5'in karesi eksi 16'dan, yani 25 eksi 16'dan A5 ne çıkacak? 9 çıkacak. Buraya da yazıyorum hatta. A2'ye bakalım. 2 5'ten daha küçük bir sayı. O zaman A2'nin cevabı ne çıkacak? 3 çıkacak. Hatta bize A4 deseydi orada da 4 5'ten küçük diyecektiniz. Ve yine cevap 3 çıkacaktı. Tamam mı? Bunun gibi türetebilirsiniz. Devam edelim. Evet, güzel bir sorumuz var yine. Genel terimi verilmiş bir dizimiz var. AN dizisinin kaçıncı teriminin cevabı 9 olur diyor. Şimdi ben gençler n'in çift ya da tek olduğunu bilmiyorum. Deneyerek yapacağız. Şimdi 2n artı 3 cevap olarak 9 olsun diyorum. Burada dikkat edeceğim şey şu. N'i hesap ettiğimde çift çıkmazsa cevap olarak alamam. Çünkü bakın n çift ise bunu kullanabiliriz değil mi? Bakalım. 3'ü karşıya attığımızda 2n 6 yapar. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde n'i ne bulduk? 3. Ama 3 tek sayı. Burada n çift ise burayı kullan demiyor mu bana? Çift ise burayı kullan diyor. O zaman bunu cevap olarak alamam. Yani siz cevap olarak 3. terimi diyemezsiniz. Devam edelim. 3n eksi 6 iken cevap 9 ise, burası için bahsediyorum. Yine aynı şey geçerli. N'i tek bulmazsak cevap olarak alamayız. Bakalım n tek çıkacak mı? Eksi 6'yı karşıya atalım.
Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde n ne çıktı? 5 çıktı. 5 tek bir sayı mı? Evet. O zaman 5. teriminin cevabı 9 olur. Bu kadar kolay aslında. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Bu arada mikrofonla çektiğim ilk videom bu. Nasıl olmuş? Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.